E, Memleket Partisi dedik. Memleket Partisi'nde bir aday var. Enteresan bir aday. E, Cem Saygı diye bir arkadaşımız. Biliyorsunuz bir de dans var ya, Muharrem'in böyle bir tuhaf bir dansı var. Çıktı her yerde bu dansı yapmaya başladı şimdi. Renk gelsin diye. Şimdi aday da herhalde ondan etkilenmiş olacak ki Zonguldak <laughs> milletvekili adayı e, Cem, Cem, Cem ne dedim? Cem Saygı diye bir arkadaş. O da e, dansa, e, evet o da cansa, e, dansa yöneldi. Yani tabii ki yani imam ne yapıyorsa e, şeyde onu yapıyor. Ne denir? Cemaat de ona uyuyor. Aynı işte o da lideri ne yapıyorsa ona uymuş. Bakın şöyle bir etkinlik yap. Oynat, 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 oynat. Sessiz oynat. Müziği vermedik alttaki. <laughs> Müziği vermedik alttaki. Daha fazla rezil olmasın diye bu arkadaş. Ya böyle yani ne yapmak istedi ki burada acaba? Tuhaf bir hareket. Şimdi bu, bu kişiye mi vereceğiz yani oyunuzu? Bu kişiye mi vereceksiniz Zonguldaklılar? Çok merak ediyorum. Böyle oynayan kişiye mi vereceksiniz? Yani bu bir eğlence değil veya bu bir oy isteme taktiği de değil. Bak bu ülkenin gençlerinin sorunları var. Bak bu ülkede genç arkadaşımız, gençler hayal kuramıyor. Bu ülkede gençler kitaplarını dünya kadar paralar vererek arıyorlar, alıyorlar. Bu ülkede gençler istedikleri sosyal hayatı yaşayamıyorlar. İşte bu genç, bu ülkede gençlerin önünü açmak gerekir. Arkadaş önünü açacağına gençlerin maalesef kendi önünü açmaya çalışıyor bu şekilde. Bu da komiklik olarak, kötü bir örnek olarak karşımızda duruyor. Yani yani güleyim mi ağlayayım mı? Ne diyeyim ki ben bu kişiye şimdi? Çok mu aradınız bu kişiyi yani? Ha, lideri de çıkıyor dans ediyor. O da ayrı bir mesele tabii. Ha, ben Muharrem İnce'ye güvenmiyorum. Onu bir kez daha söyleyeyim. Onu net bir şekilde söylüyorum. Güvenmiyorum. Yani ben e, samimi olmadığını düşünüyorum ve yalan söylediğini zaman zaman düşünüyorum. Çünkü <laughs> bendeki e, her zaman söylüyorum. WhatsApp yazışmalarını da her zaman tutuyorum. Karşımda var. Enteresan bir insan. E, hayırlı olsun ama yani ilerleyen günlerde e, onun da on dört Mayıs'ta ne kadarlık bir özgül ağırlığı olduğunu göreceğiz. Yani çıkıp da arkadaş yüzde beş aldığına bak ben yüzde beş aldım diye eğer onun bir propagandasını yapacaksa şimdiden yapmasın daha iyi. O, enteresan bir de onun hesabı var Ahmet, biliyor musun? İkinci tura kalırsam yüzde altmış oy alırım diye bir e, açıklaması var. Ben vermem size, kusura bakmayın. Ha, var mı onun videosu? Aman boş ver ya, vermesine ben sözde söyledim, evet. Yani siz kalırsanız ikinci tura ben size vermem Muharrem Bey. <laughs> Onu net bir şekilde söyleyeyim. Gitmem. Cumhurbaşkanı için sandığa da gitmem. Şimdi geldik. Yani bununla bu yönesin yani. Bir gidecek o gelecek. Ne farkı olacak ki? Ya ilk turda yüzde otuz, ilk turda yüzde otuz alıyorsun, ikinci turda yüzde altmış beş. Yani beyin yakan bir matematik. Bir de fizik öğretmeni kendisi. Böyle de bir e, hesabı kitabı var.